Selam millet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ne yapacağız? 50 tane, yani 50 tane 1000 liralık Danger Zone, yani tehlikeli bölge kasası açacağız. Evde kaldığımız sürece evde kal hashtag ile böyle bir şey yapmak istedik. Tabi hashtag'imiz yok şu anda. Video atarken yaparız. Yanımızda kim var? Emirhan, Mamut, Efe, tabii ki de Başkan Yiğit ve Hoopstar. Nick'inin nereden geldiğini sormayın, boşverin. Şimdi ben önce Discord yayını. Tamam. Sizde yayınım var mı?
Evet abi.
Var.
Evet.
Şöyle gösteriyoruz hemen her şeyi. Şimdi tam tamı 50 tane. Başlamak isteyen var mı?
Ben hemen başlıyorum abi.
Sen başla. Mahmut başlar ya da.
1'in 50'si.
Neyin?
1'in 50'si.
Birin şu 51 oluyor. 50 tane yeni aldım. Bir tane bende varmış. 50 bu oluyor. Çevir baba şimdi. Bugün burada katlamayı çok hedefliyoruz. Yani batarsak 1000 lira zarar, katlarsak gördüğünüz bu arada baş çıktı. Büyük şey zarar ama yapacak bir şey yok. Devam etmek isteyen arkadaşlarım, abilerim, söyle Emirhan'cığım.
Ben söyleyeyim abi. 4'ün 11'i.
4 2 4 6 8 10 11. Bunu da böyle. Emirhan daha ilk videomda bana bıçak çıkar. İlk kez bir videoya aldım ama işte SG çıkarttı. Olsun.
Abi.
Çağlar söylesin.
Selamünaleyküm.
Çağlar'ı da ilk videoya ilk gelişi büyük ihtimalle.
Abi 3'ün birini aç. Bıçağı al, kapat.
3'ün birini açıyorum. Bıçağı alıp kapatacakmışız. Öyle diyor bu arada.
Çıkarsa kapatacağım videoyu.
Çıkarsa kapatıyorum videoyu. Bitti bu kadar.
Okey.
Ama tabi şu götünü kesersek büyük ihtimalle şey çıkar. Bıçak olur. Hani kesmemiz gerekiyor sadece. Evet devam. Efe sen devam et. Hadi şöyle ışığımızı açalım ya.
Ben mi? 4'üm 4-1.
4'ün biri. 4'ün biri dedik.
Easy bıç.
Bakıyoruz, bakıyoruz, dönüyor, dönüyor. Güzel, Efe katladı şu an. En güzel Efe çıkardı şu an.
Kolaydı.
Hani tek mor Efe de Yiğit abicim.
Açacağım bir dakika. Oyun bitsin geliyorum.
Tamam, o zaman Huftar. Adamın işi var.
22-22.
22 22.
Evet.
3 6 8 16
Oho.
19, 20, 21, 22. 8, 16, 19, 20, 21, 22.
Yemek yemeye gel.
Sadece izleyin abi.
Yemeyeceğim anne.
Niye?
Yemeyeceğim. Kapat, sonra yiyeceğim. Evet arkadaşlar, odaya baskın yapıldı. 22-22'de de Hub'ların özel teknikleri var. Bunlardan birini ister misin?
Gerek yok abi. Alta düşmesin bıçak.
Gerek yokmuş. Devam. Devam ki yaptırdık. Ya bıçağı değil, bir neona de razıyım ben ya. Ama bıçak gelirse çıldıracağım yalnız. Bilginiz olsun ki gelmedi. Bundan ikinciye mi üçüncüye mi ne çıktı?
Bundan bende de var abi.
Kullanmayız. Yani kullanmayız onu. Sırada kimse kalmadı değil mi? Herkes açtı. Yiğit abi hariç.
Başına hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet Yiğit abi.
Şimdi küfürsüz, minik sansürlü, tatlı bir kutu açılışı yapacağız. Şimdi ben seçiyorum. Tabii ki de içimden 31 geçiyor ama şimdi 51'e 50'yi açtılar değil mi?
Abi 6 tane açıldı. 44 tane var.
Hayır, numara olarak 31'in üstünde.
Ya 44 tane kasa var şu anda.
Hayır. Numara olarak 31'in üstünde bir tek 50 açıldı değil mi?
Evet.
O zaman 30. kasayı açalım. Çünkü doğal olaraktan o basic'te 31.
30. kasa. 8, 16, 24, 27, 30.
oluyor.
Kasada da mı 30?
Kasada da 30.
8, 16, 24. Beynim yandı. 8, 16, 24, 27, 30 son kasa yani.
Çok uğraştık. Belki bıçak çıkar.
Yani çok uğraştık yani.
Ne diyorsun?
Yiğit abi bana bıçak çıkarsa artık videolarımın hepsinde Yiğit abi var diyecektim, yine SG çıktı.
Ya sikiyim <clears throat> SG'nin ben.
<laughs> Çocuklar izliyor bizi. Çocuklar izliyor.
<clears throat>
Bayramımız geliyor.
Sansür.
Ben bir tane açtım öyle rastgele. Kendi hakkımı böyle bir şey kullandım ve Glock Glock geldi.
Şimdi Barış, 46-51 League of Legends oyunundaki skor tablomuz.
Sırayla gitmiyor muyduk ya?
Abi 46 yok yalnız.
Hayır dur. 47-51 oldu.
Var mı lan? 8, 16, 24, 32.
48-52 oldu. Tamam. 90 45. kasa 44 tane var.
44 tane anahtar var aynen.
45 2 21. kasayı açsın. Sonra sırayla devam edelim.
Şimdi ne?
21'i aç, sırayla devam edelim sonra.
Anahtar da mı 21?
Anahtarı da mı seçiyoruz?
Evet, bir anahtar bir kasa.
Tamam, ikisi de 21 olsun.
22, 21.
Peki etki ediyor mu anahtarın hangisi olduğu gerçekten?
Ediyor. 16, 24, 23, 22, 21 de buradan. Yani etmiyor aslında abi de bu bizim hani şeyimiz. Totemimiz. Öyle rastgele açmak istemiyoruz. Abi başını aldın, geçmiş olsun.
<laughs> Ya hep böyle oluyor ama ya.
Barış abi birim birini açsana.
Birim birinde bence hiçbir şey çıkmaz. Ama seni tabii ki de kırmayacağım. Ya bir 1000 lira batmışım gibi hissediyorum.
Adam.
Ya SG'den hep SG çıkıyor bu arada.
Bak, Stat track yalnız güzel.
Bunu hediye etsene abi bana.
Tamam tabii ki.
Adam.
Ben söyleyebilir miyim abi?
Abi bana salsana.
Söyle.
Abi CS kaç yıl önce çıktı?
2012'de çıktı.
2012'de çıktı. 8 yıl önce.
8 yıl önce.
8 yıl oldu değil mi? 8. anahtar.
40. yılı kutlu olsun o zaman. Hadi bak.
Panorama ne zaman geldi? 2 yıl önce. İkinci kasa abi.
Panorama mı?
Hı hı. Panorama güncellemesi.
2 yıl önce mi geldi, emin miyiz?
Hı hı.
Neyse öyleymiş. Öyleyse böyle. Bir devam ki de buna. Yine baş çıkacak zaten. Yani yine SG. Yani oyun SG'yi kötü yaptı ama sürekli SG.
Abi alabilir miyim?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, şu an zamanı. Bir client'ı kapatıp açabilir miyiz?
Abi bir ben alabilir miyim?
Client
Yani şeyi, CSGO'yu bir kapatıp açabilir miyiz?
bence yapmayalım onu. Niye?
Bence de abi.
Abi büyü bozulur.
<laughs>
Yo, yayın şey var ya, video var ya.
He, tamam.
İş çıktı kesecek burayı.
Video yan ekranında.
Söyleyebilir miyim abi ben?
O zaman bir başka yeri falan tıklasın. Şu anahtar ekranını görmeyelim.
Dur. Heh.
Tamam, şimdi dönelim.
Döndük baba.
Evet, şimdi mor geliyor bak, izle.
Efe mor çıkarttı bu arada.
Tamam, bir tane daha gelsin, batmayalım.
Bu USB benim abi.
Pembe çıkması gerekiyor abi. Hani batmamamız için pembe.
Katlayana ne veriyorsun abi?
Kim açıyor? Kim açıyor bu arada?
Ben alabilir miyim?
Aç.
Efe.
Hayır ya, ben moderatörlük yapayım abi. Sıra Hunter'da. Hunter aç.
Tamam.
Abi. 3'ün 5'i o zaman. İzmir'e selamlar.
Buradan İzmir Belediye Başkanımıza selam söylüyoruz.
Kendisi de X-Men'deki Xavier'e benziyor bu arada. Selam olsun.
İzmir Belediye Başkanı bizi batırdı.
Ben söylüyorum, hadi ben söylüyorum.
Yiğit abi moderatörlük yapıyordu.
Hayır, EHX söylüyor abi.
Emirhan.
Abi 4'ün 11'i.
Ben birazcık batacak gibiyim ama bir korkmaya başladım böyle. Dursak mı satarız anahtarları. Neyse, korkanın çocuğu mor geldi.
Geliyor. Geldi. Mor.
Yapmayın deriz.
Güzel. 10 lira değil, 3 lira.
<laughs> 3 lira mı?
Öyle bir şeyler ha, pahalı olmuyor çok fazla.
Bakayım ben biliyorum.
Tamam, şimdi Esner söylüyor abi.
Mahmut'la.
Heh. Abim 7'nin 1'i. Hemen yap geldi yani. Aldın Asimov'u geçtin.
Bayağı Asimov 1 lira.
Asimov abi yeter.
Ha, StatTrak
Yalnız bu 80
Daha ne istiyorsun?
10 lira.
lira.
10 lira yalnız.
17 lira lan bu.
80 lira bu. Bu 80 lira.
Nasıl o 80 lira oğlum?
Evet, fabrikadan yeni çıkmışsa 80 lira.
Lan değil oğlum, fabrikadan yeni çıkmış.
Lira bu ya.
Yeni çıkmış oğlum, görmüyor musun?
Fabrikadan yeni çıkmış abi.
Bende var aynı 80 lira.
İnş canım. İnş öyledir inş. Ben de öyle diyordum. Evet Yiğit abi.
Efe.
Efe mi söylüyor?
Ben de. Şimdi 4-1. Buradan İzmit'e selamlar.
Belediye başkanımız Fatma Kaplan Hürriyet'e selam olsun. Bir bıçak. Sadece. Yok abi. Yok. Olmuyor yok.
Nice knife bro.
Yiğit abi yaşın kaç?
29.
8, 16, 24, 27, 28, 29. 8, 16, 24, 27, 29 da burada. Yiğit abinin yaşına güveniyorum. Ya 29 yıl boyunca bir şeyler yaşamış olması gerekiyor ki bu adam. Ah! Geliyordu.
Ucundan.
Pembe geliyordu yalnız.
Ucundan. Demek ki 30 olsaymış.
Yani 30 olsa evet.
Barış abi.
31 olsa bıçak.
Söylüyorum.
Yani böyle düşüneceksiniz.
Önce kasa. Önce kasa.
Önce kasa mı? Tamam.
21.
Ne yaptın oğlum ya? 4 8 daha 12 20 21. Ha.
Anahtarda 2. Konya'ma buradan selamlar.
Çomaristan'a buradan selam söylüyoruz arkadaşlar. Belediye başkanı duy sesimizi.
2 tane meka geçti yalnız ha.
Meka geçse ne olur? MP9 alıyoruz.
Ezikler.
Hunter devam ediyoruz.
Abi 66'yı aç.
66 ne oğlum? 66 tane yok.
Yok ki oğlum.
66 yani.
Ha.
666 yok mu ya?
<laughs>
Buradan şeytana selam olsun. Bir bıçağımız yok mu diyor.
<laughs>
Şeytan bir bıçak getir be.
Lucifer'cim duy sesimizi.
Ben bir gidip geliyorum.
Ok.
Biz neden kumar oynadık diye bir düşüncem var şu anda, evet arkadaşlar. Bu parayla bıçak alabilirdik diye bir şey düşünüyorum ben. Ağlayacağım birazdan, üzülüyorum.
EHX devam edelim.
5'in 3'ü.
Evet.
5'in 3'ü geliyor e, geliyor e. Ah, Asimov gördüm orada.
Heyecan.
Aslında
Hadi.
Ah.
Boş. Boş.
Şimdi Esners gittiğine göre ben de.
Abi anahtarlarım bitti. Aa.
Hay aynen. Sen de devam.
Barış abi.
Heh.
Biz kart oynadığımızda 3-1 dediğimde bıçak söylemiştim.
3-1 mi diyeceğim?
Hayır. 1-2 dediğimde yine bıçak bulmuştu.
Evet. Oğlum işin aslına gel.
Yapma.
Aynen sana da gel.
3-2.
Amına koyayım, 1-2'den
Bravo.
Geldi.
3-1'den nasıl 3-2 yaptı?
Lütfen küfür etmeyelim, çocuklar yayınımızı izliyor Barış.
Evet, pardon arkadaşlar.
Şimdi nasıl yaptım?
Meka.
İkisinden de biri sildim. Ve iki ekledim.
Evet ve baş geldi.
Baş geldi.
Yine magnezyum.
Teşekkürler.
Zaten bunlar koleksiyon oldu artık yani. Evet.
Evet abi, hepsini satalım bence. Kapatalım videoyu da gidelim.
Hayır ya, saçmalama.
Evet şimdi ne yapıyoruz?
Devam et abi.
Şimdi az önceki hataya düşmüyoruz. 30'un 32'sini seçiyoruz abi.
30'un 32'si bence yok.
O kadar kasa var mı ki? Yok o kadar.
8, 16, 24, 32 var.
Bence de yok abi.
30'un
Yo tam var.
30'un 30'u.
4, bu da o zaman 6, 32.
Geldi.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Bak.
Peki
Ya hep aynı eşyalar dönüyor ama ben anlamadım ki mevzuyu.
abi bıçak çıkma oranı zaten %0.010.
Abi söylüyorum, bitiriyorum. 3'ün birini alıyoruz, gidiyoruz.
Bu üçün biriyle bugün dur. Çok oynadık. 3'ün biri değil o.
3'ün biri. Ha?
3'ün biriyle çok oynadık bugün.
Meka yine geçti.
Bak yine Meka'yı gösterdi bana ya.
Ve yine Seydos geldi.
Ya bundan niye bu kadar çok geldi? Ben ona tilt oldum şu an. Farklı bir
Abi
Geliyor abi.
rakam deneyelim ya.
1'in 7'sini açar mısın?
Açarım. Al.
Bıçak çıktı, hayırlı olsun.
Ben artık yani geçtim. Ne bıçakmış ne şeymiş. Hani bıçak çıkarsa da tepki verirsem de pezevengim, bak o dereceyim ya.
Duydunuz abi.
5'in 6'sı.
Yani bitti.
Bunu duydum abi. Kayıt da aldım.
Zaten video YouTube'da arkadaşlar.
Yani niye kayıt alıyorsun? <laughs>
Aa. <laughs>
Hemen Kocaeli Esports'u
Ay.
Ah 6 geç.
Kocaeli Escort'a çeviriyoruz.
Kırmızıyı gördük. Dünden gösterdi. Yine MP9.
Yok gelmeyecek yani.
Ya işte.
Ben battım bugün yani. Yapacak hiçbir şey yok.
Abi biraz da sen kendi şeyini açarsın.
Söylüyorum. Söylüyorum.
Bir tane de ben kendim açayım mı ya?
6-1.
Evet.
Dur dur. Efe'den sonra açmış.
Tamam.
Şans dönmesin.
Aynen aynen.
6-1.
6-1 mi? 61.
Buradan Galatasaray selamlar olsun.
Haydi Trabzon. Yok.
Yine MP9.
Allah Allah.
<laughs>
O zaman bu bir de bu.
Abi daha son kozumuzu kullanmadık.
Evet, daha son kozlarımız var bu arada.
Yakalanma var.
Var, her şeyimiz var. Güzel, mor 4 lira.
Son totemimi kullanmadık. Yiğit abi.
Katladık.
4 liralık yapıştırıyorum. Kaç tane kaldı? 2, 4, 6, 8, 16, 24, 27.
8, 16, 24, 27.
21'in 21'i abi.
6, 20, 20, 23, 22, 21'in 21'i. Çok güzel. Beni uğraştırdı. Uğraşa değsin abi artık. Kay biraz. Kay, kay, kay. Amına koyayım ya.
Şimdi
Evet, buradan çocuklara selam olsun.
hatırlıyoruz geçen videoyu. Ne yapmıştım? Mükemmel bir totemle AUG çıkarmıştım.
Salladık. Evet. Güzel bir şey yapmıştı.
Evet şimdi abi gözlerimi kapatıyorum. Anahtarlar arasında mouse'unu gezdiriyorsun. Dur deyince duruyorsun.
Tamam. Kapattığına emin miyiz?
Mouse'u görmüyoruz ama biz.
Kapattım.
O görüyor, görüyor. Siz görmüyor musunuz mouse'u?
Görünmüyor abi. Neyse devam et sen. Kapattım gözümü, devam et.
Tamam.
Dur.
Durdum.
<laughs> Tamam.
Tamam bas.
Tamam, bastım.
Şimdi aynısını kasa içinde yapıyoruz.
Tamam. Kapat.
Gücü topluyorum.
<laughs> Gücü topluyorum.
<laughs> Abi bak totemi bozma.
Hadi be oğlum.
Dur.
Durdum.
Tamam.
Bir mi gerçekten?
<laughs> Vallahi.
Hazır mı? Hazır mısın abi?
Baş geldi.
Bak.
Kocaman baş izleyin.
Ya bu kadar uğraştık yani. Yani bu kadar uğraştık.
Sadece baş çıkacak.
Abi bu ne, bu ne ya?
Sadece izle. <laughs>
Ya 3 dakika bununla uğraştık bildiğin ya.
Tamam.
Kasayı sallamayı unuttun ama.
Ya söylemedim onu.
Aa, öyle bir şey mi var?
Hemen bastın. Belki...
Abi kasayı sallayınca düşükler alta, yüksekler yukarı gider.
Evet öyle çıkartmıştık abi.
Yani.
O zaman bir asal sayı deneyelim.
Deneyelim, ben matematikçi değilim.
9'un 9'unu deneyelim. Asal olmuyor ama. <laughs> Olsun.
<laughs>
Birim bir asal oluyor ama.
Hafif asal.
Sallayayım abi kasayı biraz, ister misin?
Salla bakayım.
Bak şöyle oh salla salla çalkala.
Hayır hayır, böyle ters yüz et ya, böyle bir yiğit.
Abi öyle olmuyor.
<laughs> O yok abi, o yok.
Yan sağ sol oluyor. Adamlar daha
O zaman
Aynen abi.
o şeyi getirmemiş.
tamam dur. 3 kere sağa, 2 kere sola.
Abi yaptım, açtım bile artık.
Aa.
Çok salladım abi, her şey karıştı.
Oy oy. İki tane mor gördük.
Hay amına.
Pembe.
Ya bak 2 sağ bir sola. Kim açtırıyorsa abi kasayı 2 kere
Ben alabilir miyim?
Tamam.
sağ bir kere sola.
Kim açtırıyor? İki sağ bir sol yapacağız.
Ben alabilir miyim?
Al.
Şimdi kaç tane ne yapsam? 8 7. <clears throat>
8'in bu da 7'si. Şimdi neydi?
Kasa 2 kere sağ bir kere sola.
Sağ sol sağ sol.
2 kere sağ.
Evet.
Evet.
Şu ama abi bir kere gidiyor.
Tamam şimdi bir daha yap mouse'u bırakıp.
Olmuyor, daha gitmiyor.
Tamam biraz sol yap.
Tamam, bir sol.
Sol sağ yap tekrardan.
Bir daha sağ.
Bir sağ. İki sağ, bir sol oldu.
Tamam güzel.
Tamam, bir tane sol, bir tane daha sol.
Tamam aç.
Tamam.
Aç.
Heh.
Aç.
Ne oldu? İki sağ, üç sol oldu işte. Yiğit abinin dedi.
Oh, iki tane pembe gördüm.
Bu nasıl bir totemdi onu anlamadım ama. Baş.
Ya Yiğit abi her şeyi bozdun.
Abi bak, benim totemime bir geri dönebilir miyiz? Ama bu sefer kasayı aç.
Tamam, döndük hadi, kapat gözünü, kapat gözünü.
Öne doğru hafif eğil.
Dur.
Durdum.
Tamam. Devam. Seç. Gezdiriyor musun abi?
Aha.
Dolaştırıyorsun içinde gezdir. Dur.
Durdum.
Aa bak güzel.
Tamam. Aç.
Şimdi ne yapıyoruz?
Barış dur.
Abi bak.
Direkt açmasın. Bak.
Salla. Salla. Salla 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 titret.
Kasayı mouse'la sol tuşuna bastırarak tutuyorsun değil mi?
Aha, böyle.
Aynen abi.
Şu an bak.
Tamam basılıyken bir sağ bir sol yap ya.
Böyle salla. Böyle sağ sol sağ sol.
Şimdi bir dakika.
Hayır sağ sol yap, sağ sol yap. Hayır abi.
Basılıyken bir sağ bir sol.
Abi dediğimi yapar mısın bir?
Ha, bir sağ bir sol.
Sağ sol vur.
Dur, Hoopstar yapsın, sonra senin kasanda yapalım abi.
Sağ sola vur. Sağ sola vur abi.
Tamam.
Sağ sola vur kasayı. Ben dur diyene kadar sağ sola vur kasayı.
Amına koyayım. Ha.
Vur vur vur, vur. Kafası dönsün böyle. Aç. Aç.
Ha.
Oo.
2,5 dakika bununla uğraştık.
Çıktı geldi abi. Kesinlikle çıktı abi.
Yani 2,5 dakika bununla uğraştık yani.
Bıçak.
MP9'un hayırlı olsun abi.
<laughs>
2,5 dakika şununla uğraştık. Yiğit abi söyle hadi, şimdi senin taktiği yapalım.
Ya anahtar da az ki. 16 kaç tane var?
16 19 22.
16, 18, 20, 22.
Kasa böyle bitti baktık.
Dur bakalım Ecem'e soralım. Bir tane 1 ile 22 arasında bir sayı söyle.
Ha evet. Yengemizi unuttuk.
5. Bir daha. 8. Bir de kasayı sağa sola nasıl çevirelim?
O. <laughs>
<laughs>
Sağa sol. Kaç kere sağ kaç kere sol?
Oha.
Oo.
Tamam Barış sen çevir, ben dur diyeceğim. <laughs>
<laughs>
Tamam. Oldu.
Hadi bakalım. Yalnız abi Ecem bundan bıçak çıkartırsa ona istediği kadar nargile ısmarlayacağım.
Ah.
Ama mor yine
O biraz büyük bir iddiaydı abi.
Ama mor gene
Ben de aynı şeyi çıkardım.
yani
aramızda en avantajlısı bu arada.
Ben de aynı şeyi çıkardım.
yarım saattir batıyoruz zaten. Biraz da böyle batsak ne olur ki deyip bir tane Alnos misali açmak istiyorum.
Ben alabilir miyim?
Şeye tıkla, şeye tıkla.
Buna mı?
Bıçağa tıkla. Bıçağa
Bıçak tıkla.
Kırdım
tıkla, bıçağa tıkla.
Bıçak tıkla, bıçak tıkla.
kırdım dur. Tamam, tam parladığında açıyorum.
Birisi...
Alnos misali.
Nasıl ya?
Bıçak parlıyor oğlum orada.
Nasıl ya?
Tabi yine baş çıkıyor. Biz Alnos muyuz?
Abi ben alabilir miyim?
Değiliz.
Biz Annos değiliz abi.
Biz değiliz, yanlış yaptık onun için.
Abi çok hızlı açsana, çok hızlı aç. Bir tane ses çok hızlı aç. Çok hızlı ama.
Al. Aşırı hızlı açtım. Hani artık yeni totemler üretmeye çalışıyoruz.
Aa çıktı.
Ama çık artık ya.
Çıktı.
Abi nereye çıktı? Daha bir kere sarı görmedim ya.
Abi ben alabilir miyim?
Bir kere sarı görmedim ya.
Yok abi 100 tane
Alabilir miyim? Ben yapabilir
Söyle.
açarsak belki.
miyim? 2.
Heh.
En sonki kasa. Çıktı. Easy.
Evet, çok güzel, easy. Easy.
Abi 17 17 yapıştırsana.
17 17 yapıştırıyor.
Doğru.
Aha.
17 ne?
Yeniliyor mu?
Uğurlu sayı falan mı?
Yok abi.
<laughs>
Sadece içime doğdu.
İçine doğdu.
Ama keşke içime <laughs> doğmasaymış.
İçini yani içini yani Eren.
<laughs> Keşke doğmasaydı. <laughs>
Yani içine.
Abi hızlı. Hızlı.
Hızlı ne açayım hızlı? Söyle açayım.
2-1.
2-1.
2-1. Hızlı.
Bayağı hızlı bu arada.
Oğlum açtım işte 2-1.
<laughs>
Ne yapayım, kasanın animasyonu o kadar.
Oo.
Yani.
Abi batıyoruz ya.
Bari Yunus gibi aynı silahta kalmadım.
Bitti, son 17 yani. Son 17. Son demlerimiz hani.
17 17.
5-10 aç.
5-10.
Hayır 5-10.
5-10. 10. Son demlerimiz, yapacak bir şey yok. Üzüldük. Şimdi bu parayı sponsor ver diyeceğim, yalan olacak. O da olmadı ama üzüldüm yani.
Barış 5-10 dedim, 5-9 açtım bu arada.
Abi 5-10 açtım.
Abi 8 8.
5 10 açtı.
Bak burası bir 8.
8 8.
8 10 yaptım buradan.
Tam 8 8.
Ha 8 8 mi?
16 kasamız var. Tam ortası.
Al 15, al 15'e
Hadi bakayım.
Şimdi ben birazdan alacağım.
düş.
Baş.
Ya, hadi lan kay biraz. Lan.
Hayır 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 ya.
Ay.
Ay!
Yaklaştım, yine yaklaştım.
Dur geliyor, geliyor.
5-9.
Geliyor.
5-9.
Vallahi geliyor. Motive oldum şu an.
Geldi, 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 geldi.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Püh, Allah
Geldi.
Ay.
belanı vermesin.
<laughs>
Geldi. <laughs> Ona Eren yaklaştı. Eren yapsın bir daha abi.
Şimdi.
Bir daha Eren yapsın.
Hadi çok seri. 21 dakikadır videodayım.
Eren hızlı.
Abi kaç kasamız kaç anahtarımız var?
14.
14. Ha, bak abi daha yine 8-8 dedim.
KT katlama.
Bu sefer de 7-7 diyorum. Bu işi burada bitiriyoruz. Hadi bakayım.
Ya yani çıkması gerekiyor.
Ya.
Abi bir tane bıçak sadece ya. O bile belki zarara sokacak da bize hani.
Yani en aşağı
Barış abi.
Hı.
En sevdiğin rakam.
1100 liralık falan çıkması lazım.
Benim en sevdiğim rakam 7.
Tamam bas.
Bastım.
Yiğit abi. En sevdiğin rakam.
Hı. 8.
Bas.
Bastım.
Döndür.
Ya ben hadi bıçak çıkmayacak bari AK AK çıksın.
Oğlum batırıyor, onlar da batırıyor.
Batırıyor ama hani en azından daha fazla batmayalım abi.
Yok. Yok.
Eren en sevdiğin rakam.
Ha benim en sevdiğim rakam ne bilmiyorum ki. Ben rakam sevmem ki.
Tamam Hunter en sevdiğin rakam.
Abi 2 ile 3'ü açıyorsun, bıçağı alıyorsun. Çok hızlı, çok hızlı.
Çok hızlı.
Oğlum basmadı, tuş basmadı.
Demek ki çıkacak, çıkacak.
<laughs> Demek ki
Vallahi basmadı. Basmamı istemedi bildiğin ya.
Açılmıyor. Kapı açılmıyor.
Basmanı istiyorum.
Para ver.
Evet çıktı. Çok güzel, çok güzel.
Helal.
Helal.
Bravo.
Helal.
Tamam.
Toplamda bir 15 lira çıkartmıştır.
Hazır mısınız?
Abi.
Bak.
Bir dakika, ben bir şey daha soracağım.
Kaç kasa kaç anahtar var?
Yiğit abiyle.
1000 lira harcayıp 15 lira mı çıkartıyorsun şu an?
Şu an
<laughs>
<laughs>
Abi kaç kasa
Nasıl anladın ama?
Gerçekten mi?
kaç anahtar var?
Evet.
8 <laughs> 11. Şimdi diyecek ki sizin ben benim.
<laughs>
<laughs>
Dur abi bir saniye. Öyle bir şey düşünüyorum ki. Ne yapalım? Abi ikisinin de sonuncusuna vur ya.
Aslında 1000 lirayı bankaya koyup onun faiziyle her ay
Araba alabilirdik.
Ya Yiğit abi.
bir kasa açabilirdik.
Yiğit abi yapma lütfen.
1000 liraya bıçak alabilirdik.
Şimdi katlıyorum.
Ama biz ne yapıyoruz?
Şimdi katlıyorum.
Abi bu ben söz verdim çünkü hani 3. serisi gelecek dedim.
Barış abi.
Evet.
Şimdi söylüyorum. Yunus en çok ne çıkardı? AUK. 3. 3'ü ekle abi. Şimdi buradan da Yunus kaç harf?
5.
6, 6 bas işte.
O kadar ha.
<laughs> 6'ya bas zaten.
5 oğlum, Yunus 5 harf lan.
5. 5 bas. Ben 6 çıktı.
Yunus'u nasıl 6 harf diye şey yaptı.
6 benim içimden çıktı. Ben onu 6.
Onu şey yapamadım ama.
Vay.
Ha bir tane daha var.
Oh tamam.
Mor mor.
Benden bu kadar
Güzel ama.
Tamam oradan böyle 20'yi toparlarız artık, 980
hadi.
Tamam.
lira zararımız.
Şimdi Murdock'un 7'si.
<laughs> Evet.
Murdock 7 harf mi?
Evet.
Evet.
Evet 7 tamam.
Ördeğin bak, ördekin 5'i. Nasıl?
Üf.
Çok güzel be. Güzel bir totem aslında.
Oo.
Yani çıkmazsa bence nickimi gördün mü?
Olmazsa da tam tersini deneyeceğiz.
Kasayı bak böyleyken çıkacak bak.
Evet, açılır.
Yok olmadı.
Bak çıktı.
<laughs>
Bak abi hazır mısın?
Tamam, o zaman yanlış oldu. Ördeğin Murdock'u abi. 5'in 7'si.
Ne olabilir?
5'in 7'si.
Ah Atmo
Ay.
Aa,
geçti.
Ah be.
Gözümün önünden gitti.
aa.
Bak abi hazır mısın? Bak.
Hazırım. Zaten son 8 tane kaldı yani.
Üçün birini seçiyorsun.
Kaç?
Üçün birini seçiyorsun, bekliyorsun. Üçün birini seçiyorsun, bekliyorsun.
Tamam bekledim.
Arkadaşlar. Tam açarken açtığı an bıçak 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 bıçak. Tamam mı? Bıçak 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 bıçak.
Tamam.
Hepimiz birden.
Hı?
Tamam.
Aç abi.
Sudoku.
Bıçak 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 bıçak
Bıçak bıçak bıçak bıçak bıçak bıçak.
Çap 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 çap.
bıçak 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 bıçak
Ha bıçak çıksın
Biç biç biç
bıçak.
artık ya.
biç biç. Çap.
<laughs>
Totem
Ne bu?
Şimdi abi bana bırak.
Batıyoruz bari eğlenerek batalım.
4
Evet.
4 5.
5.
Çıkart.
Of.
Çıkart.
Adam
Çıkart.
Bir
sinirlendi ya.
Çık.
içeriden offladım, fark ettiniz mi?
Çık.
<laughs> Ya çıkmıyor.
<laughs> Bir.
Ben sinir oldum. Abi 4-2 aç bitir. 4-2 aç bitir.
4 2.
Konya'm, Konya'm, Konya. Mevlana, Mevlana.
Oğlum ya var ya Konya'nın plakası. Ah Neymar geçti.
Ay.
Mevlana gibi.
Ay.
Ona bakmıştım az önce de. Al işte.
Yine kalbe indir.
<laughs>
Abi
Ya indirmeseydim keşke.
1 4 1 4 1 4.
ilk kasayı açsana.
Ya.
<laughs> Ya çıkanlara bak.
Daha sarı görmedik.
Ver.
Daha sarı sarı.
Abi bunları kontrat basarız. Kontratla basarız.
Barış abi son kasayı bir de ilk anahtarı açar mısın?
Doğru doğru doğru.
İlk kasa sonra anahtar.
Ne?
Son kasayla ilk anahtarı açar mısın? İlk.
Hayır öyle değil. Önce kasa.
İlk anahtar son kasa.
Evet.
Tamam öyle.
Abi bıçak çıktı.
Aynen kardeşim. Daha sarı görmedik, adam bıçak çıktı diyor.
Harbi.
Barış abi 5-8 yapalım. Buradan selamlar
Ya görsek
5-8 yok oğlum,
selam.
yeter bize ya.
4 var.
Aa, aa.
Ya 5 kasa ne yani yok.
Yok.
Bir anahtar da alamıyoruz mu?
Hayır alamıyorum, para bitti.
<laughs>
Oğlum kasa fazladan varmış zaten. Kasayı fazladan aldım.
He tamam.
2 4.
2
2, 4,
23 ya da 24.
4.
2.
Hadi gel.
Ben artık hevesli mevesli değilim yani.
Abi
Çıkıyor dedim, çıkmadı.
Abi bak. Fazladan bir kasamız vardı değil mi? Demek ki onda bir uğurluk var.
kontra şey yapalım.
İlk anahtarı aç, sonra en eski kasayı aç.
Oğlum hep öyle yapıyoruz zaten.
Heh.
Hayır hep öyle yapıyoruz zaten.
Eski kasa.
Deagle çıktı.
Hani en sonuncusunu falan yaptık hep.
Ya çıkmadı.
Hep yaptık.
Takas yapalım abi. Takas yapalım.
Batıyoruz.
Dur, battık oğlum ya.
<laughs> Yapma ya. 3-1.
<laughs> Allah'ın cezası.
Bak hayır.
<laughs>
Üçün biri şu an çalışmıyor işte üçün biri.
Çalışır abi. Yap abi.
Üçüncü kasa birinci anahtar.
Yine farkı var şimdi. <laughs>
Aynen abi, ne farkı?
Kasa 4 tane çünkü.
Nasıl ya?
Yapıştır.
Hadi çık artık bir şeyler çıksın.
Açarken de çevirelim. Açarken de çevirelim.
Hadi aslanım.
Hadi.
Baş.
Abi yanından gitti.
Ah.
Ben bari o çıksaydı ya.
Ya. Yo.
Tekrar üçün biri hakkımız var şu an.
3-1.
Evet.
3-1. Aynen 3-1.
<laughs> 3 3 1 dedim ki.
<laughs>
Çevirttir, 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 çevirttir.
Salla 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 salla.
Sonra 1-1 yapalım.
Aa Simo gitti.
Aa Simo bak gördük en azından.
Aa! 1-1 yapalım.
Ya yine mi ya?
1-1 yapalım.
SG ya.
Abi son anahtarı da kendine. Ay sonra iki anahtar.
1-1.
Aç bunu. İçine devam çekiyor.
Yine 3'ün 1 hakkımız var.
<laughs>
Yalnız 3 var mıydı lan 3'ün bir hakkı mı?
Evet.
Vardı. Vardı.
Aa, evet.
Ya bütün totemi bozdun abi.
Şimdi son. 1-1 mi 2-1 mi?
O yeni olmayan kasayı aç.
1 1
Bence 1-1.
2-1 abi. 2-1 2-1.
1 1.
Yeni olmayan kasayı aç.
Oğlum o her zaman öyle gözüküyor.
Ay.
Yani amına koyayım. Ona bak şimdi de diğeri yeni olmayan kasa olarak gözükecek.
Doğru.
Boş ver sen boş ver. Her türlü batacağız.
O envanter direkt konteyneri seçtiğim için de.
Tüh.
O ne lan?
Olaydı.
Aha.
Ne?
Aa, aa, ne?
Açmadı lan.
Ne?
Açmadı.
Ne?
Tekrar aç.
1 1.
Çok iyi, çok iyi.
Tekrar aç bakayım.
Aha buga girdi.
1 1.
Haydi.
Sınırsız kasa.
<laughs> Sınırsız kasa.
Haydi.
Bug'ını buldum amına koyayım.
Ne yaptıysan aynısını yapalım.
Burundan bug'ı.
Ne yaptın abi?
Ne bileyim amına koyayım.
Az önce. Kapat bir daha. Bir daha açabilirsin.
Tüh amına koyayım ya.
Aa.
Aa.
Abi yürü şimdi envantere git kontrat bas.
O nasıl öyle oldu? Bug'ını buldum bildiğin amına koyayım.
Abi envantere gir kontrat bas.
<laughs> Takas yapalım. Takas.
Kontrata bas. Kontrata bas.
30 dakikalık video oldu. Onu videodan sonra yaparız. Daha edit de vuracağım buna. Evet. Böyle bir batış yapmamak için arkadaşlar evde kalın. Sadece evde kalın.
Kasa açmayın.
Açmayın kasa falan.
Oyunu falan da boş verin. Yatırmayın oyuna da para.
Gaben'a 1000 lira. Gaben şu an 1000 lira kazandı.
Evde kalın.
Boş ver.
Hani burada kazanç bizim olmadı. Burada kazanç Gaben'ın oldu.
Top Gaben oldu.
Ellerinden öpüyoruz. Tabii video sonu ona güzel söveceğiz. Emeği geçen herkese <laughs> teşekkürler. Görüşmek üzere.